Herkese yeni, yepyeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün bir kelt haçı açılımı yapacağım. Bakalım ilişkinizde dünden bugüne neler değişmiş, gelecek enerjileri nasıl, sonuç bize ne gösterecek? Ama öncesinde sizin en yüksek hayrınıza olacak şekilde bir şaman tavsiyesi almak istiyorum kartlardan ve bunu da açılımın en sonunda açacağım. Güzel oluyor böyle. İki farklı tarot destesi getirdim ve bir tane de Mona Lisa Oracle. Güzel konuşur onlar da. Sevdiklerinize şöyle bir odaklanın. Siz odaklanırken de ben beni takip eden, yorum yapan güzel kalplerinize kocaman bir teşekkür bırakayım. Kanala ilk defa geliyorsanız bu bir tesadüf değildir, tevafuktur diyorum. Hepinize şimdiden şifa olsun. Hadi kartları bir dizelim bakalım. Bize neler söyleyecek bugün. <clears throat> Gözüküyor mu hepsi? Süper. Kağıt açında biliyorsunuz güncel durum var. Güncel durumu engelleyen mevzu var. Bilinçüstü, bilinçaltı, bu ilişkinin geçmişi nasıldı? Tabii şuraya bir tane daha almam gerekiyordu arkadaşlar. Gelecek enerjisi olarak onu da alayım. Unutmayalım. Bakalım kartlar bize bugün neler anlatacak? Biz neleri bilelim, neleri görelim, neye göre hareket edelim? Nasıl bir yol çizelim? Hadi bir bakalım. <clears throat> Hadi bakalım. Esas mevzu neymiş bir açıyorum hemen. Ay, egoist bir insanın. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada ne görüyorum ben biliyor musunuz? Bakın eylem kartı ne? Durgun sürecin sona ermesi, kısmetindeki kişinin sana doğru gelmesi. Bu kişi size gelmek istiyor. Kesinlikle bir eylem, bir hareket bekleyin bu insandan. Çünkü değnek prensiyle de geldi. Ya bu ne zaman gelecek? Eylem eylem diyorsun daha gelmedi dediğinizi duyar gibiyim. Bakın Ateş Kralı ve eylem birleşirse çok ciddi bir hareket enerjisi ortaya çıkar. E, Aslan burcu olma ihtimali çok yüksek. Ateş grubu da olabilir. Burçlara takılmayın ama ben çıktığı için söylüyorum. Lakin burada şöyle bir şey var. Kılıç beşlisiyle veriyor kendini. Şimdi bu hareket etme isteğini baskılayan tek şey neden gelmiyor diyorsanız egosu.
E, bu kişi bu aşkı bir savaş haline çevirdiyse bu savaşta kaybeden ya da kazanan belli değil. Kendini kazandım sanıyor ama aslında kaybettiğinin farkında. Bu yüzden de eyleme geçmesi biraz uzun sürecek diyor kartlar, tamam. Ya burada bu kişinin sana şu an eylem enerjisi çok yüksek enerjilerinde. Bunu söyleyebilirim. Her an bir mesaj alabilirsin. Bir arama alabilirsin. Belki bu videoyu izlerken alabilirsin. Çok yüksek enerjisi var bu insanın şu an. Sana karşı bir eylem adımı konusunda. Çünkü ateş ateş. Artık duramayacak yerinde. Öyle söyleyeyim. Fakat bu savaşın kazananı ya da kaybedeni belli olmadığı için birazcık ego çalıştırıyor diyebilirim. Esas durumda bu var. Ego. Bana öğretilenler, benim saplandığım durumlar, benim öğretilerim, benim hayatım, ben, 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 ben. Ama artık daha fazla bunlara direnemeyecek ve bir eylem içerisine geçecek diyor kartlar. Güncel durumda bu var bu ilişkide. Peki bunu engelleyen ne? Dedikodu. Dedikodu. Birileri ne der, çevre ne der etkisi ya da istediğin, iyiliğinizi istiyormuş gibi davranan insanların arkanızdan konuşup oradan oraya laf atması. Bu kişiyi işte biraz daha o kalıplarda tutmaya, sana hareket etmesine engel oluyor diyor kartlar. E, bu dünkü açılımda da geldi arkadaşlar. Lütfen duyduğunuz, görmediğiniz şeylere itibar etmeyin. Çünkü çok güvenseniz bile ne kadar inandırıcı olabilir? Sen içinde bir yerlerde hayır öyle bir şey olmaz diyorsan bunun peşinden gitmen lazım. Çünkü bakın aranızdaki eylemi engelleyen bazı insanlar var burada. Bunlara dikkat edin. Ne olursa olsun bu kişi sana hareket edecek ama. Artık böyle yerinde duramamak var ve bir hareket enerjisi çok fazla. Ya değnek şövalyesi en tutkulu kartlardan biridir. Çok hızlıdır, çok atiktir, çok kararlıdır. Ve bakın tılsım üçlüsüyle geliyor. Ortak paydada buluşmak. Yani bu kişi aslında sana çoktan gelirmiş ama engellenmiş dedikodular yüzünden diyor kartlar. <clears throat> Sana tutkusu çekimi hala devam ediyor. Belki aynı iş yerindeydiniz, işinize taş koyan insanlar girdi aranıza. Çok güzel bir uyumla çalışıyordunuz, bunu bozmak istediler. Çok güzel bir ilişkiniz vardı, bunu kıskanıp çekemedikleri için bozdular. Aranızdaki tutkunun çok yüksek olması, o yaydığınız enerji, o frekans bazı insanları rahatsız etti ve sizin aranızı bozdular. Bilmiyorum fakat burada sizin bir araya gelmenizi engelleyen bazı kişiler olmuş dedi kartlar. Farklı şehirlerdeyseniz eğer bu kişi size gelmek istediğinde onun aklını çelen kişiler de olmuş olabilir. Çünkü değnek şövalyesi bir hareketten, bir seyahatten de bahseder burada. Burada gelip seninle ortak bir paydada buluşmak isterken araya dedikodular girmiş ve sana gelememiş olabilir. E bu dedikodular yüzünden ego çalıştırmış olabilir. Hayır ben haklıydım işte dediğim çıktı. Böyle seninle alakalı yalan yanlış şeyler duymuş, ona inanmış olabilir. O yüzden bu zamana kadar hareket etmemiş olabilir. Kartlar bunlardan bahsediyor bugün. Gelelim geçmiş enerjiye.
Ee, <clears throat> geçmişte çok güzel bir başlangıcınız olmuş zaten sizin. Güneş kartını veriyor. Yani sen bu insanın öyle ruhsal bunalımında bir anda onun hayatına girmişsin ki hayatının dengelenmesi, nasıl diyeyim? Bu insanın hayatı dengesizmiş. Ve sen onun hayatına öyle bir girmişsin ki onun güneşi olmuşsun. Onun yaşama sevinci olmuşsun. Onun bu hayatta ne istediğini bilmesine sebep olmuşsun. Onun dalgalı denizinde bir liman olmuşsun. Yani burası diyor ki çok güzeldi ve çok güzel bir uzlaşı sağlamışsınız. Çok güzel bir ım, fikir birliği yaratmışsınız. Belki daha önce de ikilikler yüzünden aranız bozuldu. Bunları zar zor barışıp, konuşup tamamlanmışsınız. Geçmişten ders alarak. Ama burada şunu anlıyorum. Bu kişinin hayatla barışmasına sebep olan kişi senmişsin. Bu insan hayatında çok ikilemler yaşamış. Çok hayatı dengesizmiş, çok depresyonda olabilir. İnsanların maskarası haline dönmek üzereyken sen ona ışık gibi doğmuş olabilirsin. Bu kişi karar vermekte çok zorlanmıştır. Senin hayatına girmenle birlikte bir dengeye gelmiştir. Burası bundan bahsediyor. Sen o kişinin hayatla barışmasına sebep olan bir güneş gibi doğmuşsun onun hayatına. Burası bundan bahsetti. Peki bilinç üstünde ne var bu kişinin, bu ilişkinin? Ee, şimdi bu kişi dedim ya biraz egoist, empatiden yoksun, kılıç beşlisiyle de veriyor. Yani burada kendi suçunu kabul etmiyor bir türlü arkadaşlar. Burada düşünüyor, düşünüyor. Bakın kılıç kralıyla. Aslında analitik düşünme zekasına sahiptir bu. Kendi haksız olduğunu bilse de empat olmadığı için ya da empati kuramadığı için hep kendini haklı gören biri. Benim doğrum, benim bildiğim doğrudur. Ben ne dersem odur. Ee, asla kendini eleştirmeyen, sürekli seni eleştiren biri olabilir. Kendi hatalarını görmez, sorumluluk almak istemez. Sürekli karşı tarafı suçlayan ve ben dediğim dedik bir insandan bahsediyoruz burada. Hava grubu da geldi. Ama aynı zamanda ne kadar suçunu kabul etmezse <clears throat> etmesin, burada senin onun eş değerin olduğunu bilen biri var. Çünkü seni çok çekici, çok güzel ve her sorunun üstesinden gelebilecek biri olarak görüyor. Belki de bunu kendine yediremiyor. Ya benim karşımda diyor o kadar güçlü duruyor ki ben bir şekilde onu manipüle etmeliyim enerjisi var bilincinde. Peki bilinçaltı ne var? Gizledikleri böyle hiç senin bilmediğin en derininde bilinçaltında ne var dersek? <laughs> Diyor ki sen de az manipüleci değilsin. Biliyorsun benim taktiklerimi. Sen de benim sana davrandığım gibi davranıyorsun. Bak kendini değnek, as, değnek kralıyla veriyor. Zihninde sen değnek kraliçesin. Kendi zihninde değnek, kendi zihninde kendisi kılıç kralı. Sen onun bilinçaltında kılıç, kılıç kraliçesisin. Ay konuşamıyorum. Burada diyor ki sen de benden aşağı değilsin diyor. Ben ne kadar manipülatifsem aslında sen de o kadar manipülatifsin diyor bilinçaltında sana. Ama burada aslında e, seninle alakalı da çok şok olmuş. Niye biliyor musun? Senin bu kadar soğuk, birdenbire duygularını çekeceğini, birdenbire ya sen bana huzur vermiyorsan ben de giderim. Ben de duygularımı gizlerim o zaman. Sen güçlü görünüyorsan ben senden daha güçlüyüm enerjini çok şaşırmış bu kişi. Çünkü senden çok eminmiş tutkularından, duygularından. Nasıl oldu da diyor bilinçaltında. Benim yaptığım şeyin aynısını aynalayarak bana cevap verdi. Burası onun bilinçaltında bir muamma. Ve bunu içinde gerçekten çok düşünüyor güzel dostlar. Kendi içinde senin bu kadar duygularından sıyrılıp mantık enerjisine geçeceğini hiç düşünmemiş bu kişi. Demiş ki bu beni seviyor, ben ne yaparsam yapayım benden kopmaz enerjisi çok yüksekmiş bunda. Ama şimdi bilinçaltı diyor ki içime dönüp baktığımda senin bu kadar duygularını yok sayabileceğini, bu kadar aslında bana karşı kılıçlarını çekeceğini hiç düşünmemiştim. Ha diyorum ya, sen, sen onu aynalıyorsun, o seni aynalıyor bu süreçte. Bu seni bilincinde böyle kodlamış. Peki, gelelim gelecek enerjilerde ne var? <clears throat> Bak yine seni değnek kraliçesiyle veriyor. Sen onun için büyük bir tutkusun, hayatının e, ruh eşisin, çok güzelsin, çekicisin, mutluluk kaynağısın. Bak güneş, güne bakan çiçek, güne bakan çiçek. Burada sen onun dünyasına doğmuş bir güneşsin. Çok net. Ne olursa olsun seni suçlasın, seni kabul etmesin. Seni çok çekici bulmaya devam ediyor. Ama duygularını gizliyor. Kendini ön planda tutuyor, duygularını gizliyor. Ben hayatımı yaşıyorum enerjisini sana empoze etmeye çalışıyor. Ama sen onun hala duygularında varsın. Ve manipülasyon geldi bak. Dedim ya seni manipüle etmeye çalışan biri diye. Bunu gelecekte de yapacak. Ee, kendi fikrini sana dayatmaya çalışıyor. Kendi doğrularını sana kabul ettirmeye çalışıyor. Burada kılıç beşlisiyle de geldi. Kazandığını sanıyor ama aslında kaybediyor. Bunun farkında değil. Seni kontrol altında tutmaya çalışıyor. Ve bunun için de çok ciddi duygusal sömürü ve dürüst olmayan hareketlerde bulunuyor. Tek derdi sen ondan daha güçlü olmamalısın.
Ama sen aksine o kadar güçlü duruyorsun ki bu kişiyi şaşırtıyorsun işte. Şaşkınlık var bilinçaltında. Olamaz diyor. Çünkü bu insan manipülasyona, insanları sömürü altına almaya alışmış. Senin öyle olmaman onu sana daha çekici hale getiriyor. Yani seni ona daha çekici hale getiriyor. Bunu ne kadar gizlese de, bunu ne kadar manipüle etmeye çalışsa da aslında sen onun e, çekildiği bir kişisin. Ne olursa olsun bundan bahsediyor burası. Peki kalplerde ne var bu ilişkide, ona bakalım. Bak bu kişi olgunlaşıyor güzel dostlar. Ya da bu ilişkide gerçekten bir olgunlaşma yaşanacak ya da gerçekten olgun insanlardan tavsiyeler alarak kendini yeniden şekillendirmeye çalışan birinden bahsediyoruz. Ee, bu kişi gerçekten olgunlaşmaya başlamış. Çok net söyleyeyim. Bu gidişten sonra, bu aranızda ayrılıştan sonra, bu aradaki ayrılıktan sonra, bak kılıç altısı, kılıç beşlisiyle verdi kendini. Kalpte ne var? Kılıç altılısı var. Nedir bu? Bir adım daha ileri gitme, kendi hatalarının farkına varma olgunlukla birlikte ve değnek asıyla da yeni bir başlangıç isteği. Gelecek enerjilerde, kalplerde böyle duygular yeşerecek güzel dostlar. Ve burada yıldız kartıyla da bunun gerçekten başarılacağından, ikinci bir şansı hak ettiğinizden, bunu başarmak istediğinden bahsediyor kişi. Burası çok güzel geldi. Yani artık geçmişteki hatalarından ders alarak olgunlaşmak var kalplerde ve yeniden bir başlama isteği. Zorunlu bir gidişin ardından şifalanarak yeniden doğma enerjisi çok yüksek kalplerde dedi. Peki şunu soruyorum. Çevre bu ilişkiye nasıl etki etmiş? Çevre bu ilişkiye nasıl etki etmiş? Bakar mısın ya? Yalancılık, dedikodu, manipülasyon, riyakar, e, sorumluluk yüklemiş bu kişinin sırtına binlerce kere, bir sürü yolunu tıkamışlar bu insanın. Sırf sana gelip telafi etmesin diye, bakar mısın? Bu kişi zaten pişman olmuş sana yaptıklarından. Gönlünü almak, hatasını düzeltmek istemiş. Mahcubiyet yarattığı durumları telafi etmek istemiş. Fakat çevre kılıç yedilisine sürüklemiş onu. Değnek onlusuna sürüklemiş onu, görüyor musunuz? Yani sana telafi ile gelmesin diye bunun ayağına bir sürü çelme takmışlar. Sırtına bir sürü yük yüklemişler. Neden? Sana gelip gönlünü almasın. Çok büyük kandırmacalar var bu ilişkide, dikkat edin. Bu ilişkide ciddi anlamda kandırmaca çok fazla. Çevre yapıyor bunu. O kişiye sorumluluk yüklüyor, o kişiyi başka şeylere inandırıyor. Yalan yanlış duyumlarla, yalan yanlış sözlerle, ee, belki başka enerjiler araya sokarak, başka kişileri araya sokarak sana gelmesini engelleyen, onu belki bazı sorumluluklar altında ezmeye çalışmasından bahsediyor burası. Çok dikkatli olun güzel dostlar. Aslında bu kişi sana daha önce de telafiyle gelmek istemiş ama engellemişler diyor kartlar.
Çok değişik geldi bugün, değil mi? Çevrenin etkisi, kolektif büyüdükçe kartlar daha böyle açık açık çıkmaya başladı. Farkında mısınız? Peki bu ilişkide umut mu var, korku mu var? Umut var. Umut var, yemin ediyorum umut var ya. Ya bakar mısınız? Mucize, ilahi plan tarafından desteklenmek, ruhsal bir korunma altında olmak, imkansız gibi olanın mucizevi şekilde gerçekleşmesi. Hani ben bazen yazıyorum yorumlara, olmaz olmaz deme, Allah ol der ve olur. Bunu kimse engelleyemez. İstediği kadar burada tuzak kursunlar, istediği kadar yük yüklesinler. Eğer o kişi senin ilahi planında yazıldıysa buna hiç kimse engel olamaz. Sadece ne olur? Uzar, süreç uzar ama mucizeyle geliyor bak. Umut bitmedi bu ilişkide diyor kartlar. İmparatoriçe. Neden? Çünkü sen çok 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 biriciksin onun için. Çok top tendesin yani. Senin yerini kimseyle dolduramaz. Seninle yakaladığı o mutluluğu, o huzuru, o duygusal doyumu kimseyle yakalayamaz bu insan. Ama burada kartlardan sana da bir mesaj var. Bu süre içinde sen imparatoriçe gibi kal diyor. Enerjini koru, kendine bak, giyimine, kuşamına, hayatına önem ver. Hayata özenle sarıl. Bu kişiyle aranızda mucizevi bir şeylerin olacağına da umudun varsa eğer bu umudunu sakın yitirme diyor kartlar. Bakar mısınız? Hiçbir olumsuz kart gelmedi. Çok güzel ya, bayıldım. Ay ne kadar güzel geldi. Görüyorsunuz değil mi umudu? Mucize. Mucizelere inanırım. Yüce Yaradan'ın ol deyip de olmadığı hiçbir şey yoktur bu hayatta. Harika ya. Mucizelere inanın güzel dostlar. Bakalım sonuçta ne var? Sonuç kartına bakar mısınız arkadaşlar? E, bu insan karanlık güçlerin etkisinde negatif enerjileri. Şu kartlara bir bakar mısınız arkadaşlar? Kara büyü. Doğaüstü güçlerin büyünün kötü amaçlar dünyanın hırslar için kullanılması. Bu işlerle uğraşan kişilere karşı dikkatli olun. Hakikaten dedik ya, dedikodu, üçüncü kişiler, istenmeyen bir durum. Böyle şeylerle uğraşan kişiler olmuş olabilir. O yüzden lütfen dua enerjinizde kalın. Nas, Felak, Ayetel Kürsi, bu e, mükemmel bir uyum. Gördüğünüz gibi burada büyücü kartıyla da geliyor. Böyle manipülasyonlara maruz kalmış olabilirsiniz zamanında. Sonuç olarak da bu sizi ayırmış olabilir. Fakat mahkeme kartıyla yeni bir uyanış var, görüyor musunuz? Bunlardan kurtulmak var. Bu negatif enerjilerden çıkma enerjiniz çok yüksek arkadaşlar. O yüzden sizden ricam lütfen Nas, Felak, Ayetel Kürsi, yani Yüce Yaradan'a sığının. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok zaten ama sonuç olarak böyle bir şeyden dolayı bu ilişkiniz zarar görmüş olabilir diyor kartlar.
Lütfen e, bu manipülasyonlara göz yummayın. Gerçek sevgiyi böyle tırıvırı işler ne yazık ki bitiremiyor. Görüyorsunuz mahkeme kartıyla yeniden bir uyanış, yeniden bir başlama enerjisi çok yüksek diyor sonuç bize. Peki gelelim şaman kartımız ne diyecek? Tüy. <laughs> Ay çok güzel geldi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, ruhsal bağlantılarda, özellikle ikiz alev bağlantılarında kuş tüyünün ayrı bir yeri var. Bir işaret olarak kabul ediliyor ikiz alev bağlantılarında. E, işte ardışık rakamlar on bir on bir, e, saati çift görme. Bence bu da size bir mesaj, bir işaret arkadaşlar. Sürecin yaklaştığından bahsediyor. Kavuşmanın yakın olduğundan. Çevrenizdeki işaretlere dikkat edin lütfen. Güzel bir kart. İlk defa çektim bunu bu arada. Bu destede hiç gelmezdi genelde. <laughs> Ee, tüy hakikaten size güzel bir mesaj bence buradan. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Bakalım esas anlamını da şuradan hemen e, bulayım. Bakın. Tüy bir hediye olarak veya başka bir gerçeklikten gelip giden, genellikle günlük kaderimizi değiştirebilecek uğurlu bir mesajdır. İşte burada uğurlu bir mesaj size arkadaşlar. Ben sonuçla bağlamak istiyorum burayı. Ee, burada sizin kaderinizi değiştirmeye çalışanlar olduysa eğer böyle karanlık güçlerle, diyor ki kaderi kimse değiştiremez. Eğer bir kişi senin kısmetinse ve senin şansınsa onu hiçbir güç değiştiremez. İşte buradaki mahkeme kartı. Değiştirmiş gibi olur ama o biten şey yeniden başlar. Yani o kişi de yaptığı yanına kalmaz, e, cezasını çeker. Açılım böyle geldi. Çok değişik geldi, güzel geldi. Bu kartı çok sevdim. <laughs> Hepinize inşallah gerçekten kaderinizde olumlu değişikliklerle güzel bir şans getirsin. Aldık, kabul ettik. Hepinize şifa olsun.